Yusuf hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Tam zamanında geldiniz. Birazdan başlar maç.
Evet, yerimiz süpermiş.
Ee ne diyorsun? Maçın sonu ne olur? Alır mı Beşiktaş bu maçı?
Üçlükleri atarlarsa.
Var mısın iddiaya?
Varım. Tezahüratı yeni duydum ben, bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.